Evet arkadaşlar, şu anda Reco'yu Maçka Parkı'nda yakaladık. Pazar mallarını almış ve şu anda satmaya gidiyor. Bakabilir miyiz Reco, sana zahmet olmazsa güzel kardeşim benim.
Ayakkabı. Çocuk.
Bunlar terlik. Giyilebilecek standartlarda lan. Nereden buldun marka ya?
Çocuk ayakkabısı.
Hı? Gel masaya gel.
Çocuk ayakkabısı. Evet, evet.
Bunlar marka. Pazarda arkadaşlar bilmediğiniz e, bir noktayı söyleyeyim size. E, bu ürünler pazar malı diye geçiyor mesela. Reco şimdi gidecek bunları tanesi beş liradan ya da on liradan yirmi liradan verecek. Bunları alan arkadaş da bit pazarında satacak. Bit pazarında bu tip malzemeler çok rağbet görüyor. Bunu da size söyleyeyim ama bunun eşi yok Reco.
Evet.
Yok. Yok yok Reco, onun eşi yok.
Ama başka yerden bulsunlar bir
Nereden bulsun adam Reco? Aa bak bunun eşi var. Bak bunlar rağbet gören malzemeler. Bak bunun da eşi yok. Şu eşsiz. Mesela bak bu da eşsiz. Bak bunlar full pazar malzemesi mesela. Bakayım orada ne var.
Bu da çocuk ayakkabısı.
Allah Allah. E bu orijinal ayakkabı oğlum. Kaç numaraymış?
otuz sekiz ya çocuk.
otuz sekiz numara. Buna ne istiyorsun Reco? Hı? Reco. Bu ayakkabıya ne istiyorsun?
elli lira.
Yüz lira olmaz mı?
Sana bir teklifte bulunacağım Recep. İstersen buna inan, istersen inanma. Kabul müsün? Dinliyor musun?
Yok.
Reco. Reco'cum.
Yok.
Bu ayakkabıya bir teklif yapalım seninle. Kankacığım sana zahmet şunu şöyle tutma şansın var mı? Teşekkür ederim. Ee, şimdi Reco mantıklı. Batu sen pazarı kaçtan açtın?
Recep Baba bir fiyat söyleyecek ki biz ondan sonra. Buna ne?
Tamam sen bir pazar açtın elli T L'den.
Ha.
Sen ne diyorsun? Ben alacağım ayakkabıyı ya. otuz sekiz kanka.
yetmiş beş lira.
otuz yedi giyen otuz sekiz de giyer. Spor zaten.
Gel.
yetmiş beş lira.
yetmiş beş.
İyi.
Sen elli dedin değil mi? Reco bak benim biliyorsun ki bu noktada sana bir şey söyleyeyim. Para hani sana lazım. Gel biz seninle şöyle bir teklifte yapalım. Ben bu ayakkabıya sana elli T L vereyim.
Bir dakika. Cebinden para çıkar. elli de ellilik var mı cebinde?
Bakmam lazım.
Şöyle bak.
Kanka tamam lan. yetmiş beş mi diyorsun?
yüz işte. İşte.
Reco yüz dedi. Sen ne diyorsun kanka?
seksen ver bitirişi.
seksen mi? Bak Kur'an çarpsın, ben biliyorsun ki kanka maksat muhabbet makara olsun. Yoksa ellisinde yüzünde değilim. Kameraman Batuhan kardeşim, Doğukan'ın kardeşi. Şimdi şöyle söyleyeyim. Reco, ben bu ayakkabıya elli lira vermeyeceğim. Bu ayakkabıya yetmiş lira vermeyeceğim. Ben bu ayakkabıya tam yüz T L para veriyorum. Seni memnun etti mi? Gönül razı mı? Kalben mi söylüyorsun? Tamam, şeref namus meselesi, yüz T L para veriyorum arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz ayakkabı Puma'nın hangi modeli? Tizer modeli. Bu ayakkabı gerçekten de zamanın en iyi ayakkabılarından birisi. Nike Air Max Tavans'a karşı çıkmış bir ayakkabı. Ben bu ayakkabıyı aldım baba senden yüz T L. Bak demek ki bugün bunları bana göstermen sana çok büyük bir getiri sağlıyormuş. Değil mi sevgili Recep?
Botların üstüne yaz, yazıyor gibi.
Bakayım ama ikisi de aynı numara mı oğlum?
Aynı abi aynı. Ya öyle şey mi olur ya?
otuz sekiz.
otuz sekiz abi ya.
otuz sekiz.
Allah Allah. İkisi de aynı numara mı?
Tamam, ben bu ayakkabıyı aldım. Anlaştık mı?
Tamam tamam.
Evet. Recep'ten şu anda pazar malı alıyoruz arkadaşlar. Reco, bunlar bronz. Bunlar benim işime gelmez. Bronz bakır hatta bunlar değil mi? Bak bunlar bakır arkadaşlar. Şimdi bunun tanesi elli T L. Çünkü bunlar özel işleme, eritilecek muhtemelen.
Bir abi. Dört numara var.
Bu Trex'ler kaç numara?
Dört dört.
Kaç?
otuz dört lira gidiyor ya.
otuz dört olması imkansız lan.
Dört. Allah.
Oğlum o otuz dört değil. otuz yedi numara bu ayakkabı.
Hı.
Tabii.
Yakışıklı bu.
Yani bu ayakkabı otuz yedi numara.
Abi abi Ortaköy.
Sen bu orijinal sporları, botları nereden buldun Reco'cum?
Ortaköy.
Ta Tahtalıköy'den ha.
Ortaköy'e gidiyor.
Şimdi arkadaşlar buna bir bakayım.
Ortaköy, Bebek.
Bu ne? Deodorant. Oğlum Reco bunun tarihi mi geçmiş?
Bayanlar için mi?
Bozulmuş o, bozulmuş.
Değil mi? Kokusu da öyle gösteriyor.
Bayanlar için.
Ekşimiş, çürümüş greyfurt gibi kokmuyor mu?
Ha.
Bozulmuş o, çok sıcakta kalmış.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Reco'cum bunları topla. Şimdi ne yap biliyor musun? Gel buraya. Bırak onu. Bırak. Git. O köfteci var ya. De ki Hasan amca söylüyor de bunu iki tane mavilik yapsın. Kur'an şeye ihtiyacım olduğu için değil ha.
Ayakkabıya ihtiya- ihtiyacım olduğu için değil. Maksat öyle kardeşime destek olsun amaçlı. E şimdi bunu almaya kalksam bu şekilde altı yüz yedi yüz T L anladın mı? En azından ben de bunu hayrına bir noktada kullanacağım kanka. Çünkü gerçekten ihtiyacı olduğunu düşündüğüm birisi var. Ona götüreceğim. He tabii ki Reco'nun da yüz T L'ye ihtiyacı var. Şimdi Reco aşağı bunu inse elli T L'ye satacak. Sen biliyorsun Dolapdere'de bunu elli T L'den fazla vermiyorlar. E şimdi ben de bir kat fazlasını veriyorum ki hem onu tatmin etsin hem de hakkına tenezzül etmeyeyim. Bu arada sana bir şey söyleyeyim. Reco'nun çöpten bulduğu altın kadar kimse altın bulmuyor biliyor musun? Altın, yüzük, küpe, telefon, tablet, bilgisayar. Bir tane zarfın içinde şöyle dolar dolarlar. Bir ara elli bin dolar para buldu lan bu. Sen ne diyorsun? elli bin dolar mı? Ya elli bin euro mu ne para buldu? Gezi Parkı'nda. altmış uyuşturucuları böyle yatmış, bir kalkmış, herkes onu soymuş. Reco çok farklı bir insan. Hani yeryüzünde Hacivat'la Karagöz'ün tek varisi gibi bir şey yani. Düşün o kadar param var, Gezi Parkı'nda yatıyorsun. Ben de diyorum herkes diyor, bakıyorum cebinde beş yüz altı yüz milyon para var. Lan sokakta kalan çocuğun o dönemde yani anlattığım bir dört beş sene önce falan herhalde. Yani elli o kadar paranın olması imkansız. Bir gittim sonra kim verdi? Recep verdi. Kim verdi? Recep verdi. Ulan biz açlıktan ölüyoruz. Açlıktan harbiden ölüyorum. Ekonomi durumu vardı o zaman. Ulan bir baktım Reco'da elli bin dolar para var. Nereden geldi Recep bu para? Ya bilmiyorum ki. Oğlum nereden geldi bu para? Kafası güzel, hiçbir şey konuşamıyor. Gel. Hatırlıyor musun o elli bin dolar bulduğun hadiseyi? Bak gel. O hadisenin iş, iş yüzünü bana söyler misin Reco? Reco bak bu ananın ak sütü gibi helal olsun. O elli bin dolar hadisesini bize anlatır mısın? Batuhan da duymak istiyor.
iki bin on altıda.
iki bin on altı aynen kaç sene? Biraz yüksek sesle konuşur musun kanka?
iki bin on altıda dışarıda kalıyordum yine. Kıştı o zaman. Şişli'de bankamatiğin içinde yabancı bir tanesiyle yabancı bir tanesi Leon diye, ismi Leon.
Biraz yüksek sesle.
Yabancı ülkeden gelmiş, baktım para yatırıyor. Ondan para istedim, sinyal çektim. O dedi bekle dedi. Baktım biraz daha bekledim. Çıkarttı bana iki dolar verince ben zoruma girdim, öyle çantayı aldım diye.
Sen onu çöpten bulmadın o zaman değil mi? Bize de çöpten buldu dediler. Demek ki sen o parayı kapkaç yaptın ha.
Ana.
Ulan herkese dağıtıyor, herkese dağıtıyor. Ama o zamanlar cahiliye dönemleri kanka. O zamanlar ciddi oranda uyuşturucu bağımlısıydı. Herkesin hayatında hata dönemi oluyor. Ulan bir baktım herkeste para var. Kimden al, kime sorsam diyor ki Recep bana para verdi. Lan Recep kim oğlum size o kadar parayı da atacak? Bir baktım adam elli bin dolar para kaldırmış. Kadir'in bundan haberi yok. Vallahi ben de nasıl buldum Recep'i biliyor musun? Gezi Parkı'nda uyuyakalmış o kadar uyuşturucunun etkisiyle. Bir kalkmış don gömlek. Aynı Kemal Sunal gibi.
Para nerede?
Paralar yok kanka, yemişler. Ya neler neler. Hayat bu işte kanka. Sokağın içerisindeki hayat bu arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Recep'cim hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah.
Vatana millete hayırlı uğurlu olsun.
Ayakkabı orada.
Ne diyeyim kanka ya?
Ayakkabı orada.
Ayakkabı mı? Tamam kanka. Seni seviyorum.